Bir hayvanı sahiplenmek dünyanın en güzel duygusu. Bakın, yıllarca iyi ve kötü günde birlikte oluyorsun. Eksikliğini, hatanı yüzüne vurmuyor. Dedikodunu yapmıyor. Dostluğunu paylaşıyor. Yalnızlık duygunu gideriyor. E, oyunlarıyla dertlerini unutturuyor. Moralin bozukken yaptığı birkaç hareketi sayesinde neşeleniyorsun. E, pek çok dostun vefasızlık göstermişken ondan asla vefasızlık görmüyorsun. Yalanına şahit olmuyorsun. Kandırmıyor seni. Aldatmıyor seni. E, kızdığın zamanlar sana küsmüyor. Yani ufacık bir ödüle büyük tezahürat yapıyor. Üzüntünü, neşeni fark ediyor. Ona göre davranıyor. Sen onu seviyorsun ama bakıyorsun ki o seni senden daha çok seviyor. Yani hem karşılıksız hem de canını göz kırpmadan sana veriyor. Senin için verecek kadar seviyor. Yani kısacası hiçbir insandan görmeyeceğin sevgiyi, dostluğu bize o yaşatıyor. Belki de yaşlandığımız zaman ve etrafımızda kalan tek dostumuz da o olacak. Bilemiyoruz.